Merhaba sevgili öğrenciler, Hocam Bilir kanalına hoş geldiniz. Bugünden itibaren sekizinci sınıf e, konularının anlatımıyla başlıyoruz. İlk konumuz fiilimsiler konusu. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyoruz. Evet, e, tanıtıcı videoda da belirttiğim gibi öncelikle konu anlatımları, daha sonra konu test çözümleri ve ayda bir deneme sınavı çözerek bu şekilde L G S'ye hazırlanmaya çalışacağız. Evet, fiilimsiler neydi? Öncelikle ondan bahsedelim. Fiilimsi adından da anlaşıldığı üzere fiillerden türeyerek cümle içerisinde isim, sıfat veya zarf olarak kullanılan sözcüklerdi. Yani isim dedim, ad, sıfat, ön ad veya zarf olarak kullanılan sözcükler. Yöntemimiz var. Fiilimsilerle ilgili yöntemimiz neydi? Öncelikle yüklemi buluyoruz. Daha sonra geriye kalan sözcükler içinde mame alan kelimelere dikkat ediyoruz. Ne demek bu? Yüklemi bulduktan sonra kökü fiil olan sözcüklerden mame olumsuzluk eki alabilen sözcüklere dikkat ediyoruz ve bu şekilde fiilimsiyi buluyoruz. Örnek verecek olursak, öğrenciler dersi sessizce dinliyor. Bu cümlemizde hemen yüklemimizi bulduk. Dinliyor. Peki e, mame alabilme durumu olan ve kökü fiil olan sözcük var mı? Öğrenciler dersi sessizce. Baktığımızda kökü fiil olan herhangi bir sözcük yok. Dolayısıyla bu cümlemizde fiilimsi de yoktur. İkinci cümlemizde Emre eve gitmek istiyordu derken istiyordu yüklemimizi bulduk. Daha sonra kökü fiil olan ve mame olumsuzluk eki alabilen sözcüklere bakıyoruz. Emre, eve, gitmek. Evet, gitmek sözcüğünün köküne baktığımızda git. Aldığı eke bakalım. Gitmek. Peki mame olumsuzluk eki alır mı? Gitmek, gitmemek. Hemen bulduk. Bu cümlemizde gitmek sözcüğünün mak eki fiilimsidir. Yani gitmek sözcüğü fiilimsidir diyoruz. Daha sonra fiilimsi türlerinden e, ekin e, ne isimle adlandırıldığını belirteceğiz. İkinci, bir, iki, üçüncü söz cümlemiz sizinle tanışmayı çok isterim cümlesinde yüklemi bulduk. İsterim. Daha sonra mame olumsuzluk eki alıp kökü fiil olan sözcükleri bulacağız. Sizinle tanışmayı çok. Baktığımızda tanışmayı sözcüğü tanışmak, tanışmamak şeklinde olumsuzu yapılabildiği için bir tane fiilimsi var. Dolayısıyla cümlemizde de fiilimsi var diyoruz.
Diğer cümlemize bakalım. Konuşulanları anlamak istedim cümlesinde istedim sözcüğü yüklem görevindedir. Konuşulanları, konuşulmayanları, anlamak, anlamamak iki sözcükte de mame olumsuzluk eki aldığını görüyoruz. Dolayısıyla bir ve iki tane fiilimsi vardır diyoruz. Yarın hepimiz dışarı çıkacağız cümlesine bakalım. Çıkacağız cümlemizin neydi? Yüklemi. Yarın hepimiz dışarı. Baktığımızda kökü fiil olan herhangi bir sözcük yok. Dolayısıyla bunu es geçiyoruz. Yani bu cümlemizde fiilimsi yok diyoruz. Diğer cümlemize bakalım. Tarık dinleyince konuyu anladı. Anladı cümlemizin yüklemi. Tarık bildiğiniz gibi özel isim. Konu da zaten isimdir. Dinleyince derken mame olumsuz ek alıyor mu? Dinlemeyince diyebiliyoruz. Dolayısıyla dinleyince sözcüğü de fiilimsidir diyoruz. Fiilimsileri bulmada üç altın kuralımız var. Ondan da bahsedelim. Birinci olarak mame olumsuzluk ekini almalıdır. İki, yargı bildirmemelidir. Onun için yargı bildirmediği için yan cümlecik oluşturur fiilimsiler. Yüklemin olduğu cümlede temel cümledir. Dolayısıyla fiilimsiler yargı, yargı bildirmediği için yan cümle oluşturur. Ee, bir cümlede ne kadar fiilimsi varsa o kadar yan cümle vardır diyoruz. Ve fiilimsiler adından da anlaşılacağı üzere fiilden türemelidir. Örneğin Cem koşarak eve geldi cümlesinde yargı geldi sözcüğündedir ve koşarak koşmayarak mame olumsuzluk ekini alıyor. Burada da ne diyoruz? Birinci özellik mame olumsuzluk ekini alıyor. İkinci yargı bildirmiyor. Koşarak herhangi bir yargı bildirmediği için fiilimsidir ve koşmak fiilden türemiştir diyoruz. Evet. Şimdi fiilimsi türlerine geçelim. Fiilimsileri biz üç çeşitte inceleyeceğiz arkadaşlar. Birinci olarak isim fiil, diğer adıyla ad eylem, sıfat fiil, diğer adıyla ortaç, zarf fiil, diğer adıyla bağ fiil ya da ulaç olarak adlandıracağız. Öncelikle isim fiil, ad eylem nedir? Özelliklerinden bahsederek örneklerle pekiştirmeye çalışalım. Birinci olarak mame olumsuzluk ekini almalıdır. Yani fiilimsinin genel özelliklerinden birisiydi.
ve ma, ışmak eklerinden birini alır. Yani fiil kökünün ma, ışmak eklerinden birini alarak isim fiil oluşturduğunu görüyoruz. Ve bunu mayışmak şeklinde kodlayabiliriz unutmamak için. Bizimle tanışmak istiyor cümlesine baktığımızda istiyor cümlemizin yüklemiydi. Tanışmak, buradaki mak eki isim fiil ekidir. Dolayısıyla tanışmak sözcüğü isim fiildir. Gidişine çok şaşırdım derken buradaki iş eki de isim fiil ekidir. Dolayısıyla gidiş sözcüğü fiilimsidir diyoruz. Ders çalışmaya artık başlayayım, başlayın şeklinde bir uyarı cümlesi. Dolayısıyla burada çalışmadaki ma eki isim fiil ad eylem ekidir. Ve burada ekleri cümle içerisinde görmüş olduk. İkinci olarak sıfat fiil, diğer adıyla ortaç. Yine aynı şekilde mame olumsuzluk ekini alması gerekiyor. An, ası, mez, ar, dik, ecek, miş eklerinden herhangi birinin fiile gelmesiyle oluşan fiilimsiler sıfat fiillerdir. Ve bunu biz burada kodlamasını yazmamışım. Bunu nasıl kodluyoruz? Anası mezar dikecekmiş şeklinde kodlayabiliriz. Anası mezar dikecekmiş şeklinde kodlayarak hafızamızda tutabiliriz arkadaşlar. Örneğin konuşan öğrencileri severim derken konuşan an sözcüğü, kahrolası adam yine geldi derken ası eki, sıfat fiil eki, görünmez kazalara dikkat ediniz derken mez eki, bizlere hep güler yüzlü davrandı derken er eki, gezdiğim şehirleri anlatacağım derken dik eki, çıkmış soruları çözecek birini arıyorum derken buradaki mış eki nedir? Sıfat fiil ekidir. Aynı zamanda sıfat fiiller arkadaşlar sıfat tamlaması oluştururlar. Yani sıfat fiillerin önüne mutlaka isim gelir. İsim gelmese de sıfat olduğunu bilirsek adlaşmış sıfat diyorduk zaten. Konuşan öğrenciler, kahrolası adam, görünmez kaza, güler yüz ve gezdiğim şehirler sıfat tamlaması oluşturduğu için ve kökü fiil olup fiilimsi eki, eki yani sıfat fiili kaldığı için bu sözcükler nedir? Fiilimsidir diyoruz. Gelelim zarf fiil, diğer adıyla bağ fiil ya da ulaç. Neydi bunlar? Mame olumsuzluk ekini almalıdır. Diğer fiilimsilerde olduğu gibi ıp, ince, esiye, Irken, alı, e e ya da a a, madan, ıp ip, arak erek, dıkça dikçe, ır, mez ve maksızın eklerinden birini alır. Ve yükleme sorulan ne zaman, nasılın cevabı bize zarf fiili verir arkadaşlar. Ahmet çalışınca kazandı. Ne zaman? Çalışınca. Herkes koşarak kaçtı. Nasıl kaçtı? Koşarak. Buradaki arak eki, burada da